Zeynep Yılmaz 26 yaşındaydı ve 50 yaşında gibi hissediyordu. Öyle göründüğü için değil, yorgun olsa bile, gözlerinin altında uykusuz gecelerden halkalar olsa bile, bir zamanlar birinin onu sevmesini sağlayan özelliklerinde narin bir şey vardı. Ama o biri gitmişti. Hamile olduğunu öğrendiğinde Elif bir test çizgisiyken, saat 3'te ağlayan bir insan değilken. Şimdi Zeynep Esenyurt'ta küçücük bir dairede yaşıyordu. 80'lerin bloğunda ince duvarlar ve istediğinde çalışan merkezi ısıtma vardı. Alışveriş merkezindeki bir giyim mağazasında satış elemanı olarak çalışıyordu. Haftada 4 gün, günde 8 saat, kirayı, faturaları ve temel yiyecekleri zar zor karşılayan bir maaş için. Ablası Ayşe yapabildiğinde yardım ediyordu. Konya'daki annesi emekli maaşından artanı gönderiyordu. Ama asla yeterli değildi. O Ekim gecesi soğuk pencerelerden ısırmaya başladığında Zeynep mutfak zemininde Elif'i kucağında oturuyordu. Seyreltilmiş mamanın son kaşıklarını vermeye çalışıyordu. Bebek başını çevirdi, ağladı, reddetti. Açtı ama yemek için çok yorgundu. Zeynep göğsünde paniğin yükseldiğini hissetti. Yarın sabah işe gitmesi gerekiyordu. Devamsızlık yapamadı. Geçen ay Elif hastaydığında bir kez devamsızlık yapmıştı ve müdür ona ikinci devamsızlığın işten çıkarma anlamına geldiğini açıkça söylemişti. Ama bebeği aç bırakarak komşuyla, Elif'i neredeyse hiç para almadan kabul eden nazik ama yaşlı bir kadın olan Ayten teyzeyle nasıl bırakabilirdi? Zeynep telefonunu çıkardı. Kişi listesi acı verici derecede kısaydı. Ayşe listenin başındaydı. Hemşire olarak çalışan ve kendi mali sorunları olan ama ablası için her zaman bir şeyler bulan Ayşe. Zeynep'in elleri yazarken titriyordu. Ayşe, geçen hafta rica ettiğimi biliyorum ama çaresizim. Elif'in maması bitti. Maaşı alana kadar 150 liraya acilen ihtiyacım var. Geri vereceğime söz veriyorum. Lütfen. İki kez kontrol etmeden göndere bastı. Mesaj gecede antenler ve sunucular aracılığıyla uçtu ve olmaması gereken yere tam olarak indi. Emir Demir İstanbul'un kuzeyindeki cam kulesindeki ofisinde her zamanki gibi geç saatlere kadar çalışıyordu telefonu titrediğinde. Kişisel numarası sadece çok sınırlı bir çevrenin sahip olduğu mesai saatlerinden sonra nadiren mesaj alıyordu. Mesajı açtı, asistanından veya bir iş ortağından olmasını bekliyordu. Bunun yerine tamamen beklenmedik bir şey gördü.
Ayşe, geçen hafta rica ettiğimi biliyorum ama çaresizim. Elif'in maması bitti. Maaşı alana kadar 150 liraya acilen ihtiyacım var. Geri vereceğime söz veriyorum, lütfen. Emir mesaja uzun süre baktı. Aldığı mesaj türü değildi. Dünyasında konuşmalar, milyonlar, sözleşmeler, şirket satın almaları hakkındaydı. Mama parası için 150 lira hakkında değil, ilk içgüdüsü görmezden gelmekti. Açıkça yanlış numaraydı. Bu kişi bir arkadaşına veya akrabasına yazdığını düşünüyordu. Kibarca cevap vermeli, hatayı açıklamalı, konuyu kapatmalıydı. Ama bir şey onu durdurdu. Belki çaresiz kelimesi, belki Elif adı. Belki de birinin bu gecede çok küçük bir ihtiyacı olduğu, 150 lira en sevdiği restoranda bir akşam yemeğinin maliyeti ve onun için bir kriz olduğu basit gerçeği. Emir dışarı aydınlatılmış İstanbul'a baktı. Yüksekliğinden şehir bir ışık satranç tahtası gibi görünüyordu. Akan arabalar, hayatlarını yaşayan, bilmediği, gerçekten anlamadığı insanlar. Son 10 yılda bir imparatorluk inşa etmişti. Gayrimenkul yatırımları, teknoloji, enerji. Sonraki 5 nesil için parası vardı ama ailesi yoktu. Evde onu bekleyen kimse yoktu. Mama için ağlayan Elif adında bir çocuğu yoktu. Çok fazla düşünmeden Emir cevap verdi. Ne kadar acil. Zeynep telefon titrediğinde neredeyse düşürecekti. Bu kadar hızlı cevap beklemiyordu. Ayşe genellikle erken uyurdu. Mesajı açtı. Ne kadar acil. Garip. Ayşe asla bu kadar kısa konuşmazdı. Ama belki yorgundu. Belki Zeynep iyiliğini çok sık kötüye kullanmıştı. Hızla cevap verdi. Çok acil. Elif'in yarın sabah için maması yok. Sondayım. Canı gönülden teşekkür ederim. Cevap neredeyse anında geldi. Bana IBAN numaranı ver. Zeynep gözlerini kırpıştırdı. İBAN mı? Ayşe hesabını biliyordu. Genellikle nakit veya basit transfer verirdi. Ama belki uygulamayı değiştirdi. Titreyen ellerle Zeynep hesap numarasını gönderdi. Sonra Elif kucağında nihayet uyumuş, minik göğsü düzenli şekilde inip kalkarken bekledi. Saat sıkısı 13'te telefon tekrar titredi. Bankadan bildirim. Transfer alındı. 1 500 TL. Gönderen Emir Demir Ltd. Zeynep rakama 3 kez baktı. 1500 lira, 150 değil 1500. Ve isim Ayşe değildi, Emir Demir'di. Kalbi şiddetle atmaya başladı. Emir Demir kimdi? Neden ona para göndermişti? Neden bu kadar çok? Bir sonraki mesaj her şeyi açıkladı.
Mesajınızı yanlışlıkla aldım. Başka birine yazdığınızı varsayıyorum ama acil olduğunu gördüm. Miktar birkaç aylık mama için yeterli olmalı. Geri ödemene gerek yok, bol şans. Zeynep gözyaşlarının yüzünden aşağı aktığını hissetti. Bir yabancı, tamamen yabancı biri ayını kurtardı. Belki daha fazlasını. 1500 lira mama, ekmek, belki büyüdüğü eskilerden Elif için yeni bir kat bile anlamına geliyordu. Elleri geri yazarken titredi. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Teşekkür yeterli değil, siz. Ne yaptığınızı anlamıyorsunuz. Bütün akşam çocuğumu yarın nasıl besleyeceğimi düşünerek ağladım. Bir meleksiniz. Yapabilirsem geri ödeyeceğime söz veriyorum. Emir'in cevabı birkaç dakika sonra geldi. Gerekli değil ama bana teşekkür etmek istersen hikayeni anlat. Bir anne gece yarısı 150 lira istemek için çaresizce nasıl mesaj atar? Ve böylece o gece Zeynep Yılmaz, genellikle günde en fazla 3 kişiyle konuşan Esenyurt'tan bekar bir anne, asla yüz yüze tanışmayacağı bir milyardere hayatını paylaşmaya başladı. Ona Mehmet'ten bahsetti, sözü sonsuzluk veren ama hamileliğin 6. ayında kaybolan Elif'in babasından, kullanılabilir yatak olmadığı için 3 gün katlanır yatakta kaldığı devlet hastanesindeki doğumdan, yaptığı iş için aşağılayıcı derecede düşük bir maaşla faturalarını ödemeye nasıl çabaladığından, Elif'i gülümserken gördüğünde her sabah tüm zorlukları nasıl unuttuğundan. Emir lüks ofisinin sessizliğinde her mesajı okudu. O genellikle sadece iş stratejileri, rakamlar, karlar hakkında tartışan, yıllardır görmezden geldiği bir gerçekliğe daldığını buldu. Ondan birkaç kilometre ötede asla düşünmediği şeyler için nasıl yemek yiyecekleri, evlerini nasıl ısıtacakları, çocuklarını nasıl besleyecekleri mücadele eden insanlar vardı. Geri yazdı. Elif senin gibi bir anneye sahip olduğu için şanslı. Çoğu kişi vazgeçerdi. Sen savaşıyorsun. Zeynep mesaja baktı ve tekrar ağladı. En son ne zaman birisi çabasını kabul etmişti? En son ne zaman birisi iyi yaptığını söylemişti? Sabah 2'ye kadar konuştular. Hayat hakkında, mücadeleler hakkında, umutlar hakkında. Ve aylardır ilk kez Zeynep unuttuğu bir şeyi hissederek uyudu. Umut. O yanlış mesajın, o aptal hatanın, her şeyi değiştirecek bir hikayenin sadece başlangıcı olduğunu bilmiyordu. Ya da zenginlik açısından istediği her şeye sahip olan Emir Demir'in paranın satın alamayacağı bir şeyi keşfettiğini, amaç.
Sonraki haftalarda garip bir şey oldu. Emir ve Zeynep mesajlaşmaya devam ettiler. Her gün değil ama sık sık. Emir Elif'i sordu. Nasıl uyuduğunu, ne yediğini, iyi büyüyüp büyümediğini. Zeynep ona bebeğin yuvarlanma denemelerini, ona şarkı söylediğinde nasıl güldüğünü, her küçük başarının yorgunluğu unutturmasını anlattı. Emir için bu mesajlar kaybettiği bir dünyaya açılan bir pencere oldu. Galatsi'de anne babasıyla, anneannesiyle iki odalı bir dairede fakir büyümüştü. Para saymanın, bir şey satın almadan önce fiyata bakmanın, elektrik faturasının çok fazla olmayacağını, ummanın nasıl bir şey olduğunu biliyordu. Ama başarı onu değiştirdi. Onu o gerçeklikten uzaklaştırdı. Sadece rakamları, fırsatları, bağlantıları gören insanlarla çevrelenmişti. Zeynep farklıydı. Kim olduğunu bilmiyordu. Google'da ismi aramadı. Zamanı yoktu, ilgisi yoktu. Zeynep için Emir sadece zor bir anda ona yardım eden iyi bir insandı. Ve onunla bir arkadaş gibi konuştu, potansiyel sponsor gibi değil. Ama gerçekliğin, sızmanın tuhaf bir yolu vardı. Bir perşembe akşamı Zeynep Emir'den başka bir mesaj aldı. Geri ödemeyeceğini söylediğimi biliyorum. Ama bir teklifim var. Gayrimenkul ve yatırımlarda çalışıyorum. Yeni bir projenin idari yönlerini yönetecek birine ihtiyacım var. Belgeleri sıralama, düzenleme, basit şeyler. Evden yapılabilir, haftada birkaç saat. Aylık 2000 lira ödüyorum. İlgilenir misin? Zeynep mesajı 5 kez okudu. Gerçek olamayacak kadar iyiydi. Kimse basit şeyler için 2000 lira ödemezdi ama reddedemezdi. O parayla mevcut maaşı artı nefes alabilirdi, tasarruf edebilirdi. Elif'e kesin gerekenden daha fazlasını sunabilirdi. Cevap verdi. Evet, teşekkür ederim. Ne zaman başlayabilirim? Ve böylece garip bir düzenleme başladı. Emir ona belgeler gönderdi. Proje planları, sözleşmeler, mali raporlar, hepsinin sıralanması, indekslenmesi, düzenlenmesi gerekiyordu. Zeynep akşamları Elif'i uyuttuktan sonra PDF kaosunu temiz, yapılandırılmış dosyalara dönüştürerek çalıştı. Ama çalışırken bir şey onu rahatsız etti. Belgeler muazzam miktarlardan bahsetti. Milyonlarca euro, uluslararası şirketlerle sözleşmeler. Emir Demir adı her yerde sadece basit bir çalışan olarak değil, CEO, başkan, sahip olarak görünüyordu. Bir akşam meraklı Zeynep ismi Google'da aradı.
Bulduğu şey onu sözlerini kesti. Emir Demir sadece gayrimenkulden biri değildi. Milyarderdi. Türkiye'nin en genç milyarderi. Yüzü Forbes'ta, iş gazetelerinde, bir biletin 3 maaşına mal olduğu galalarda göründü. Zeynep midesinde soğuk bir şey yerleştiğini hissetti. Bir milyarder neden ona yardım etti? Neden sadece ona para vermek için bir iş icat etti? Böylece hayır gibi hissetmedi. Mesaj yazdı. İsmini Google'da aradım. Bana kim olduğunu neden söylemedin? Emir'in cevabı gecikti. Geldiğinde basitti. Çünkü önemli değildi. Senin için sadece Emir'dim. CEO değil, milyarder değil, sadece dinleyen biri. Böyle kalması çok mu fazla istedi? Zeynep ne cevap vereceğini bilmiyordu. Öfke hissetti. Bir şekilde kandırılmıştı. Ama aynı zamanda minnettarlık onsuz hala umutsuzluk içinde olurdu. Ve kabul etmek istemediği başka bir şey, merak. Emir Demir gerçekte kimdi? Gazetelerdeki milyoner değil. Ama gece yarısı mesajlarına cevap veren adam, Elif'i gerçek ilgiyle soran, aylardır ilk kez yalnız olmadığını hissettiren, sonraki günlerde Zeynep çok düşündü. Bu arkadaşlığa devam edebilir miydi? Bu kadar farklı dünyalardan insanlar gerçek bir şeye sahip olabilir miydi? Ama sonra Elif ona gülümsedi, dişsiz, saf bir gülümseme ve Zeynep bir şey fark etti. Emir ona sadece para vermedi. Ona umut verdi. Onur. Birinin onu bir rakam olarak değil bir insan olarak gördüğü hissi. Ve bu para veya statü farkından daha önemliydi. Ama bilmediği şey yakında seçim yapması gerekeceğiydi. Çünkü Emir'in dünyası basit arkadaşlıklara izin vermiyor. Ve ailesi, sosyal çevresi, basın, yardım ettiği bekar anne hakkında öğrendiğinde herkes sorular soracaktı. Ve hepsi nazik olmayacaktı. İşlerin karmaşıklaşacağının ilk işareti beklenmedik bir telefonla geldi. Emir'in asistanı Selin adında bir kadın Zeynep'i doğrudan aradı. Sesi kibardı ama soğuktu. Zeynep Hanım, ben Selin Yıldız, Bay Demir'in asistanıyım. Serbest olarak çalıştığınızı anladım. Zeynep bir rahatsızlık hissetti. Evet, bir proje için belgeleri düzenliyorum. Anlıyorum. Resmi sözleşmeyi imzalamak için ofise gelmenizi rica etmeliyim. Çarşamba saat 10.00'da. Adres merkezde, İstiklal Caddesi. Bir soru değildi, bir talep. Zeynep Elif'i bırakacak kimsesi yoktu ama reddetmeye cesaret edemedi. Orada olacağım.
Ertesi çarşamba Zeynep kanguru taşıyıcısında Elif'le belirtilen adrese vardı. Bina devasa, cam ve çelik, giriş holünde mermer, resepsiyonda takım elbiseli güvenlik görevlileri. Her kişinin ona baktığını, mütevazı kıyafetlerini, taşıdığı çocuğu, açıkça buraya ait olmadığı gerçeğini yargıladığını hissetti. Selin onu 7. katta karşıladı. 30'lu yaşlarında bir tayyörde kusursuz giyinmiş, nötr ifade ama her şeyi tarayan gözlere sahip bir kadın. "Takip edin," dedi gülümseme olmadan. Onu masada belgeler dağılmış iki takım elbiseli adam, muhtemelen avukat olan küçük bir konferans odasına yönlendirdi.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
"Sözleşme standart," dedi Selin. "İdari danışmanlık aylık 2000 lira, havaleyle ödeme. Burayı ve burayı imzalayın." Zeynep hızla okudu. Her şey yasal, doğru görünüyordu. Ama atmosferde bir şey onu rahatsız etti. Selin'in gözlerine bakmama şekli, avukatların aralarında fısıldaşma şekli. İmzalamayı bitirdiğinde Selin onu asansöre geri götürdü. Kapıda durdu. "Zeynep Hanım, kişisel bir soru izin verirseniz, Bay Demir'i ne kadar iyi tanıyorsunuz?" Zeynep aniden savunmacı hissetti. "Bazen mesajlaşırız. Neden soruyorsunuz?" Selin gülümsedi ama gözlerine ulaşmadı. Çünkü Bay Demir çok kamuya mal olmuş bir kişi. Ve insanlar konuşur, ilişkiniz profesyonelden fazlaysa dikkat için hazırlıklı olmalısınız. Basın için, kim olduğunuzu bilmek isteyen insanlar için. Zeynep soğuk bir ürperti hissetti. "Aramızda romantik bir şey yok. Sadece ihtiyaç duyduğumda bana yardım etti." "Elbette," dedi Selin, tonu aksini ima ederek. "Ama düşünün, fakir bekar bir anneye yardım eden bir milyarder. Gazeteler için iyi bir hikaye, istemeyebileceğiniz bir hikaye." Zeynep binadan ayrıldığında elleri titriyordu. Korkudan değil, öfkeden. Selin kirli bir şey ima etmeye nasıl cesaret etti? Emir sadece iyi, sadece insancaydı. Ama akşam Emir ona günün nasıl geçtiğini soran mesaj gönderdiğinde Zeynep ilk kez farklı cevap verdi. "Asistanın bizim bir ilişkide olduğumuzu düşünüyor. Beni basın hakkında uyardı. Neden bahsediyor?" Emir hızla cevap verdi. "Selin koruyucu. Bazen çok fazla. Onu görmezden gel, onun işi değil." Ama Zeynep görmezden gelemezdi. Çünkü ertesi gün eski telefonunda Facebook'u açtığında bir tanıdık tarafından paylaşılan bir makale gördü.
Milyarder Emir Demir, çocuklu gizemli bir kadına para verirken görüldü. Yeni sevgilisi mi? Doğru değildi. Hiç kimse onları birlikte görmemişti. Çünkü onun için çalışmaya başladığından beri fiziksel olarak hiç buluşmamışlardı. Ama makale banka transferleri, mesajlar, gizli bir ilişki hakkında anonim kaynaklara dayanarak spekülasyon yaptı. Zeynep panik hissetti. Çocuğu bahsedildi. Adı kamuya açıktı. Telefon çalmaya başladı. Bilinmeyen numaralar, muhtemelen gazeteciler. Emir'e mesaj gönderdi. Makaleyi gördün mü? Bunu durdurmamız gerekiyor. Elif'in bu damgayla büyümesini istemiyorum. Emir'in cevabı onu şaşırttı. Sana geliyorum. Adresini gönder. Hayır, Zeynep hızla yazdı. Buraya gelme, işleri daha kötü yapar. Zeynep, yüz yüze konuşmamız gerekiyor lütfen. Gizli olacağına söz veriyorum. Ve böylece bir Kasım akşamı Esenyurt'taki dairesinin kapısında hayatını hiç görmeden değiştiren adam ilk kez kapıyı çaldı. Kapıyı açıp Emir Demir'i gördüğünde gala fotoğraflarından değil, kot pantolon ve deri cekette, yorgun ama sıcak gözlerle Zeynep haftalardır inkar etmeye çalıştığı bir şeyi fark etti. Sadece minnettar değildi, daha fazlasıydı, tehlikeli bir şeydi ve ona bakış şeklinden aynı şeyi hissettiğini biliyordu. Emir Zeynep'in dairesine girdiğinde ve o anda dünyasını tam olarak anladı. Hikayelerden değil, mesajlardan değil ama görerek. Küçük alan, eski ama temiz mobilyalar, bebeğin kıyafetlerinin doğaçlama bir kurutma rafında kuruması, ekonomik bir ampulün sarı ışığı. Elif beşikte uyuyordu. Çizik tahta bir beşik, muhtemelen üçüncü el ama temiz çarşaflar, özenle yerleştirilmiş basit oyuncaklar. Güzel, dedi Emir çocuğa bakarak. Zeynep hemen cevap vermedi. 2 metre ötede kolları çapraz, savunmacı duruyordu. Neden geldin? Durumu daha mı kötü yapmak için? Sana gerçeği söylemek için geldim, dedi Emir. Makale saçmalık ama banka transferlerinin kayıtlı olduğu doğru. Senin için bir iş yarattığım doğru ve biri bundan hikaye yapmak isterse yapacak. O zaman ne yapıyorum? Diye sordu Zeynep, sesi titriyor. İşten ayrılır mıyım? Parayı iade eder miyim? Hayatından kaybolur muyum? Emir yaklaştı. Kaybolmanı istemiyorum, tam tersini istiyorum. Zeynep ona baktı. Bu ne demek? Son aylarda seninle herkesten daha fazla konuştuğum anlamına gelir. Elif hakkındaki hikayelerin günümü aydınlattığı anlamına gelir. İlk kez yıllardır para ve sözleşmelerden başka bir şey düşündüğüm anlamına gelir. İnsanları düşünüyorum. Seni. Zeynep gözyaşlarının yaklaştığını hissetti. Emir, bana bak, nerede yaşadığıma bak, kim olduğum. Aynı dünyaya ait değiliz.
Peki ya umurumda değilse? Umurunda olmalı, dedi Zeynep, sesi yükseliyor. Çünkü bir çocuğum var, sorumluluklar, senin eğlencen olamam. Tıklama için gazetelerin yazdığı hikaye olamam. Elif'i korumam gerekiyor. Emir başını eğdi. Haklı olduğunu biliyordu. Dünyası acımasızdı. Basın, ailesi, annesi zaten o kız hakkında her gün onu arayıp soruyordu. Babası Zeynep'in bir dolandırıcılık sanatçısı olmadığını doğrulamak için avukat gönderdi. O zaman ne yapmamı istiyorsun? Sonunda sordu. Zeynep derin nefes aldı. Benimle dürüst olmanı istiyorum. Bu fakir bir anneyi kurtarmakla ilgili değil, hayır ile ilgili değil. Bu ne hakkında? Neden devam ediyor? Emir doğrudan gözlerinin içine baktı. Çünkü o gece yanlış mesajı aldığımda yıllardır hissetmediğim bir şey hissettim. İhtiyaç duyulduğumu hissettim. Param için değil, adım için değil. Çünkü gerçek ihtiyacı olan birine yardım edebildim. Ve seni tanıdıkça bir şey fark ettim. Param eksik değildi. Amacım eksikti. Bir bankamatik olarak değil, insan olarak bana bakan biri eksikti. Aralarında sessizlik uzadı. Elif uykusunda kıpırdandı, küçük bir iç çekerek. Zeynep sonunda konuştu, sesi neredeyse bir fısıltı. Sana aşığım ve bu beni korkutuyor. Çünkü bunun nasıl işlediğini bilmiyorum. Esenyurt'tan bekar bir annenin farklılıklarımız hakkında her şey olmadan bir milyarderle nasıl olabileceğini bilmiyorum. Emir yaklaştı. Birkaç santim uzakta durarak. Ben de bilmiyorum. Ama denemek istiyorum. Basın için değil. Başkalarının söyledikleri için değil. Ama çünkü bana yazdığında, bana günün hakkında söylediğinde yaşadığımı hissediyorum. Sadece var olmak değil. Zeynep inanmak istedi. Çok istedi ama gerçekliğin romantik bir film olmadığını biliyordu. Farklarının iradeyle kaybolmadığını biliyordu. Ailesinin onu kabul etmeyeceğini biliyordu. Dünyasının onu kâr amaçlı biri olarak göreceğini biliyordu. Her zaman iyilikten yardım ettiği fakir anne olacaktı. Bana zaman ver sonunda dedi. Düşünmek için, Elif için en iyisinin ne olduğunu bulmak için. Emir başını salladı. Ne kadar zamana ihtiyacın varsa. O gece ayrıldığında güzel mahallesindeki çürümüş blokla acımasız bir şekilde tezat oluşturan lüks arabasına kaybolduğunda Zeynep her zamankinden daha yalnız hissetti. Çünkü şimdi biliyordu. Aşkın yeterli olmadığını biliyordu. Bazen koşulların duygulardan daha önemli olduğunu biliyordu ve vermek zorunda olduğu seçimin her şeyi tanımlayacağını biliyordu. 2 hafta sessizlikte geçti. Zeynep Emir'in mesajlarına cevap vermedi. İstemediği için değil ama ne söyleyeceğini bilmediği için. Bu süre zarfında hayat eskisi gibi devam etti. Mağazadaki iş, Elif'le geceler, şimdi yalnız olmadığını bildiği için daha çok acıtan yalnızlık. Ama bir perşembe işten eve geldiğinde beklenmedik bir şey buldu. Kapıda bir zarf, içinde el yazısıyla bir not. Zeynep, sessizliğinle mesajını anladım. Korkuları anlıyorum, haklılar. Hayatında bir yük daha olmak istemiyorum. Ama sana koşulsuz, beklentisiz bir şey sunmak istiyorum. Bahçeli evlerde işine yakın iki odalı bir daire satın aldım. Elif'in adına reşit olana kadar güvende satamazsın ama ihtiyacın olduğu sürece orada yaşayabilirsin. Bizimle ilgili değil, sana daha iyi bir hayat şansı vermekle ilgili. Anahtar zarfta. Ne doğru olduğunu düşünürsen yap Emir. Zeynep gözyaşlarının yanaklarından aşağı aktığını hissederek notu okudu. Bir daire. Elif için. Karşılığında hiçbir şey istemeden. Çok fazlaydı. Ama aynı zamanda Emir'in gerçekte kim olduğunu gösteren tam jestti. Aşk satın alan biri değil ama karşılığında hiçbir şey beklemeden veren biri. O gece Zeynep bir karar verdi. Aşk hakkında değil, onlar hakkında değil. Ama neyin doğru olduğu hakkında. Ona yazdı, Elif için daireyi kabul ediyorum ama bir koşulla. Beni işe almak istiyorum. Şirketinde liyakatle, acımayla değil, kendi istikrarımı inşa etmek istiyorum. Ve bunu yaptıktan sonra, bir şeyim olduktan sonra hala birbirimizi istiyorsak, o zaman deneriz, eşitler olarak. Emir'in cevabı anında geldi. Ne zaman başlayabilirsin? 6 ay sonra Zeynep Emir'in şirketinin sosyal sorumluluk bölümünde proje koordinatörü olarak çalışıyordu. CEO'nun sevgilisi olduğu için değil, basın o söylentinin skandal değil, sadece iyilik olduğunu fark ettiğinde öldü. Ama kendini yetenekli, özveri, kendi ailesi gibi ailelere yardım etmek için yaratıcı çözümler bulmada kanıtladığı için. Emir ve Zeynep haftada bir kez kahve için buluştular. Basın yok, baskı yok. Sadece aralarında Elif'le birbirleriyle yavaşça tanışan iki insan, ikisine de gülümsüyor. Masal sonu değildi. Hemen evlenmediler. Farklar aniden kaybolmadı. Ama daha önemli bir şeydi. Gerçekti. Saygı, zaman, ihtiyaçtan değil, istekten birlikte olma seçimi üzerine kurulmuştu. Ve bir gün 2 yıl sonra Elif yeni dairelerinde verilen değil, Elena ve Emir'in birlikte satın aldığı ilk adımlarını attığında ikisi de biliyorlardı. O yanlış mesajın onlara olan en doğru şey olduğunu, mucizelerin her zaman beklediğinizde gelmediğini, bazen en çaresiz olduğunuzda gelirler.
Ve bazen, sadece bazen bir hata güzel bir şeyin başlangıcı olabilir. 5 yıl sonra Zeynep, Demir grubunun sosyal yardım departmanını yönetiyordu. Kendi ailesi gibi yüzlerce aileye yardım ediyordu. Emir yanında servetinin bir kısmını bekar anneler için bir fona dönüştürdü. 7 yaşındaki Elif yeterli olmadıkları günleri hatırlamıyordu. Ama anne babası unutmasına izin vermedi. Ona yanlış mesajın hikayesini anlatırlar. Bir yabancının iyiliğini, tek bir şefkat eyleminin her şeyi nasıl değiştirebileceğini ve Elif, "Baba anneyi kurtardı mı?" diye sorduğunda ikisi de aynı şeyi söylediler. "Hayır canım, birbirimizi kurtardık." Bu hikaye sana tek bir iyilik eyleminin her şeyi değiştirebileceğine, şefkatin koşullardan daha güçlü olduğuna inandırdıysa like bırak. Benim için değil. Ama umutsuzluktan bir mesaj gönderen ve en beklenmedik yerde umut bulan herkes için. Ve mucizelerin hala var olduğunu, iyiliğin ölmediğini gösteren hikayeleri desteklemek istersen her destek önemlidir. Açıklamada teşekkür ederim seçeneği var. Eğer hikaye kalbine dokunduğu ise çok takdir ediyorum. Ama en önemlisi bunu tek bir mesajın, tek bir jestin bir hayatı değiştirebileceğini hatırlamaya ihtiyacı olan biriyle paylaş. Burada olduğun için teşekkürler. Bir sonraki hikayede görüşürüz.